Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bugün Sorkun mahallemize geldik. Çok sevdiğim, değer verdiğim Seyit Ali kardeşim bugün bizleri dağ evine misafir edecek. Şimdi yola çıktık. Yavaştan dağ evine doğru gidiyoruz. Seyit Ali kardeşim sana da
Geleyim mi ben de?
Seyit Ali kardeşime tekrardan teşekkür ediyorum. Sağ olsun.
Ben de selam vereyim. Cümleten selamünaleyküm. Emre kardeşimiz bugün misafir. Çok değerli, yıllardır tanırız. Bozkır'da kendisi. Bugün misafir olma istedi. Ben de şöyle dedim, hani yokuşu çıkabiliyorsam benim için sıkıntı yok. Herkes gelsin dedim, yokuşu çıkabilen.
Şu an geri dönmek üzereyiz ama <laughs> hadi bakalım.
Daha yeni başladık. Bakalım, ben yarı yolda pes eder gibime geliyor ama inşallah çıkar. Çıkamazsa yapacak bir şey yok. Geri dönecek. Elimizden geldiği kadar ağırlamaya çalışacağız Emre. Ben çok memnun oluyorum ya böyle gelen misafirlerim olduğu zaman.
Ya biz de böyle doğada gezmeyi seviyoruz. Hani senin yanına da uzun zamandır gelmek istiyorduk. Hani sağ ol, kırmadın bizi. Buraya davet ettin.
Sen de sağ olasın, ayağına sağlık.
Çıkalım mı yavaştan artık?
Çıkalım yavaşça bakalım. Ben buradan bazen yaylaya araba gittiği halde özellikle giderdim ya.
Günlük gidiyorum burayı ya.
Benim hiç çıkmıyor.
Şeydeyken lise zamanlarında biliyorsun. Araba şeydeydim, araba gidelim.
Ya.
Hayatımızda
Şeyde de masaya oturdum. Biz bu karda yayla videosu vardı ya, belki bilmiyorum, eski halinde.
Bugün senin de Hasan değil. Değişti gibi. Şimdi çok açıyor.
Sağ olasın.
Sonuna kadar bütün
Öyle senin gibi
burada işim yok.
sağ olsun destek olan var ya.
Hasan'a, sana, Hüseyin'e. Üçünüzün de videolarını açıyorum, kendi izliyorum. Bazen işim oluyor.
Ya sağ olasın. O çok etkili o.
Hasan biliyor.
Reklamlar bitince şey oluyor ya.
Biliyor da sen
Onlara etkisi çok oluyor.
Bizim sıkıntı
Merhaba arkadaşlar. Sonunda yokuşu çıkabildik. Şu an ben yine arkada kaldım. Önden gidiyorlar. Gerçekten zirveye çıkmak güzel bir duyguydu. Ama tabii fazlasıyla yorulduk. Bakalım, sabırsızlıkla dağ evine gitmeyi bekliyorum. Gerçekten çok yoruldum. Yol güzergahını sürekli çekiyorum sizlere. Şimdiden iyi seyirler.
Evet arkadaşlar, Seyit Ali Kartal'ın dağ evine geldik. Bayağı bir yaklaşık bir saat bir yol sürdü. Biraz da alışkın olmadığımıza yorulduk tabi. Şimdi göstereyim eşimi.
Merhaba.
Bayağı yorucu bir yol oldu. Ama yorulduğumuza değdi.
Çekme fazla çekme. Bunu çıkardır artık. Şey vardı bak. Çürük mü?
Öbürkü köpek de orada hiç hareket etmiyor bak öyle bak.
Ağaca tırmandı gördün. Neyse.
İlk kez vallahi ilk kez yapıyorum. Tabii her şey.
Emre bunun patentini alacağım. Taşta sucuklu yumurta. İlk ben yaptım herhalde. Sonradan yapıldı da öncesi var mı görmedim daha önce de. Bir sene oluyor. İlk şeyde yaptım. Sucuk da çok kaliteli abi. Bizim Öztürk hep oluyor. Tavuk sucuğu.
Bence şu taşta bir şey sucuğun kalitesine bakmaz herhalde.
Evde yiyemem bunu.
Çok orijinal bir şey.
Evde yiyemem bunu. Evde böyle çok ağır şey geliyor ama taşta pişirince tabii şu ortamda kuş sesinin içinde bir ayrı oluyor.
Sen onu yaparken ben de şu yandı herhalde.
Yavaş, demire değme sakın.
Emre eskiden bizim burada 40 bardak çaydanlık vardı. 40 bardak çay alırdı. Mavi. Şey, çinkolu çaydanlık, sırlı çaydanlıklar var ya. Aynı sabahla çaydanlık yanına oturan kimse karnını zor doyuruyor hatta. <laughs>
Nasıl bir çaydan?
Ablanın şunun kadar vardı bir kere. Böyle vardı çaydanlık. 40 bardak alıyordu. Çaydanlıktan yanına oturan karnını zor doyuruyor. Çay katacaktır. Şu da alır ya 31. Şunun büyüklüğünde vardı işte. Alamıyorlar.
Arkadaşlar videomuz Emre'nin kanalında. Emre 15 senedir çok değerli insanlardan, yani ilçemizde gördüğüm çok efendi, dürüst, karakteri sağlam. Yani ben biliyorsunuz kanalımda çoğu zaman reklam yapmıyorum. Bu videoyu Emre kardeşimiz çekti. Onun kanalına çektik. Girip bir bakabilirsiniz kanalında neler var. Hani bir zararı yok yani, parayla da değil ki. Ben size o güveni veriyorum yani efendiliği, dürüstlüğü konusunda. Bir bakmaktan zarar gelmez. Reklamla pek işimiz yok yani. Bugün böyle oldu. Sağ olsun buraya kadar yanımıza geldiler, misafir oldular. Eşiyle birlikte geldiler. Ya çok onur duydum ben. Omuzlarım kabardı öyle misafir gelince. Tabii eşi biraz yokuş çok zor çıktı ama yapacak bir şey yok. Bizim için yani bizim misafir olmamız, bize misafir olmak için o zorluğa katlandı. Şimdi beraber taşlı sucuklu yumurta yapacağız burada. Yemeğimizi yiyeceğiz. İnşallah güzel video olur sizin için de.
Vallahi yok
Tavamızı bir ısıtalım bakalım.
O yoksa da bir gelen peşman bir gelmeyen oğlum.
<laughs>
Yokuş bayağı yine hava serin.
İnşallah herkesi de bekliyorum bu arada. Tabii virüs hafifleyince yani biliyorsunuz ülkemiz çok kötü durumda. İnşallah hafiflediği zaman yazın herkesi bekliyorum dağ evine çay içmeye. Herkes buyurun gelsin. Herkese kapımız açık.
Yokuşu gördülerse dizinde can olan gelsin oğlum. Bayağı bak yokuş orası. Ona yandım lan.
Çoğu kişinin döneceğini düşünüyorum yokuştan.
Ya yani bizim mahallede burada var diyelim. Eski gibi eski olan. Sen bunu nasıl gideceğim diye.
Ulan daha o yok. Yarısı var ya. Yarıya çıkmadan ne bir döneyim. Oğlum bura kadar diyor. Yok hoca diyor. Ben çantasını aldık.
Çay içen var mı ya? Ben bir çay dolduracağım.
Çantasını aldık. Önden gide gide adam yaylaya çıkarmadık. Bu hoca ne diyor? Hoca değil. Ömür benim yokuşa çıkanım.
Hanım şey diyor, ilk ve son diyor. <laughs> Bir daha daha videosunda.
Ya şimdi bu işin daha herhalde başındasınız da bir kere yeni ayakkabı araştırmaya bakacaksınız.
Video bile izlemez artık herhalde. <laughs>
<laughs> Giderken. Bu ayakkabılarla şimdi bir yokuşun bir de inişi var. Belki yokuştan daha fazla yoracak bu ayakkabılar. Araziye uygun ayakkabı giyin. Bak ben mesela kara şimşeklerden çekiyorum. Kara şimşek bunlar. Bunlar kara şimşek bak. Bunlar dağ ayakkabısı işte. Yazın biraz tütüsü fazla olur da. Kışın idare ediyoruz. Çaylar da iyi lan. İnşallah. Çay var mı çay?
Benim tava ısındı mı ya?
Tuz çantadaydı.
Bir tane bir atayım bakayım. Anne yumurta vardı değil mi? Şeker.
Hayal kırıklığı. Çıkarsana şekeri.
Böyle paşa dönüştürmezsen böyle avrat taşları da. Ben başlayayım adamım.
Tamam.
Arkadaşlar Seyit Ali bize bugün taşta sucuklu yumurta pişiriveriyor. Bakalım biz de ilk kez gördük. Birazdan tadacağız.
Kardeşim senede bir dek gelir bu ha.
Ama biz bunu beğenirsek her gün geliriz.
Allah inşallah beklerim.
Her gün.
Yenge gelir misin sen bir daha?
Her gün olmayabilir.
Yok her gün değil de böyle. Şöyle ayda yılda bir belki.
Yılda bir olabilir. <laughs>
Bir ara orman yolu geçecek gibi. O zaman belki
O zaman sık sık geliriz.
orman yolu buradan belki aygır muharna. Aygır'a giderse de ne olur diyorum ama yol burada. Şura Karacahisar Boğaz Emre. Şura bak. Şurası Karahisar'ın okulun şurası.
Oturak yapıveriyor.
Burada şeye dahil edilecek.
Heh.
Kesim şeyine.
Kesime şu bölge herhalde dahil edilebilir de.
Valla kesim yaparlar da belki şey olabilir.
Kesime dahil edilecekse
Sıfır kesim değil de tekleme. Ya sıfır kesim yapılırsa köylü hiçbir yere çıkartmazsan.
Hakkınızı helal edin ha. Herkes helal etsin. Dediğim gibi bekleriz yani gelen olursa. Yemek yiyoruz önünüzde, kusura bakmayın. Helal edin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim aç açıkta kimseyi bırakmasın. Amin.
İnşallah.
Çanakkale'de askeriye demirin üstüne yumurtayı bir döküyorlar. Bomba diyorlar ha. Aynı onun gibi bir şey yok. Demir ızgaranın üstüne yumurtayı yağ sıkıya kırıyorlar. Sucukla karıştırıyorlar ekmek arası.
Bu benim tarif baba. İlk ben yaptım.
İyi oğlum oğlum.
Böyle bazen çobancılığı çok özleniyor. Yani insanlarla uğraşmıyor.
Ya çobancının çok güzel yerleri var da çok da rezil yerler var yani.
O şehir hayatında sıkılanların çoğunda var ama hepsi katlanamaz ya.
Ama
Çok kolay değil katlanmaz.
Ya tabii.
bak sonuçta var ya bereketli meslek çobancılık gerçekten.
Tabii burası da var.
Şimdi mesela bazı insanlara bakıyorum. Ulan bu insan ne iş yapar dedim. Yapıyor yapıyor çobancılığı. Şöyle düzenine bir girdiğimde adam senede bir ev parası kazanıyor.
Peygamberlerimizin hepsi illaki yapmış çobancılığı.
Mesela 3-400 sene geç.
Hepsi yapmış hemen hemen.
300 geçiye bakan adam var ya. 300 geçiye bakan adam senede bir ev parası kazanıyor.
Ama kararı var. Kendini rezil etmeyecek şekilde. Sıkıntıya sokulmayacak şekilde.
Yani ilk kazandığı paraları şöyle kendi düzenini, işinin düzenini rayına bir otursa sistemini geri yanı kolay. Ama bizim gibi ağır düzeni olmazsa, iş düzeni olmazsa biri kendi kendini öldürür. Ama biraz da bölgemiz yamaçça doğru dürüst ahır yapacak bir şey yok. Genelde evlerin altı ahır. Bunlardan sıkıntı oluyor. Mesela şimdi Çelmenler'de yapsam bu işi dört dörtlük hayvancılık olur Çelmenler. 2-3 kişi ama. 3 kişi olacak.
Yenge nasıl olmuş?
Güzel olmuş, başarılı.
Ya video çekiyoruz diye söylemiyorum değil mi?
<laughs> Yok yok.
Ya normalde de söyleyecektim.
Yok bence tavada pişenden bin katlı iyi.
Hava da yağı yutmuyor ya, yağ akıyor bunda.
Kabarmış değil mi?
Değil mi?
Evet.
Taşta kabarıyor. Tavada kendini çeker sette de sucuk pişirir.
Yok, sıkıntı yok ya. Onu şey olman yerde keserim.
Montajcı kötü ya. 3 saat öyle uğraşıyor. Montajcı.
Emre burada en zor iş bu. Su doldurması. O duvarın çamurunun suyunu hep aşağıdan doldurdum. Kuyudan.
Aslında buraya bir su motoru gibi bir şey olsa iyi olur.
Ya şu odayı tamamladıktan sonra aşağıda var su motoru eski ama 30 senelik belki 40 senelik motor. Lombardini. Tamir olur mu? Olsa çalışır mı bilmiyorum. Ama güneş enerji sistemleri varmış. Küçük pompayla suyu çekebiliyor musun? Onlardan bir tane alacağız artık.
Öyle dağ evimizin manzarasını da göstereyim arkadaşlar size. Yani gerçekten gelmenizi şiddetle tavsiye ederim. Çok güzel bir mekan.
Aman fazla yanaşma kardeşim. Oda bittikten sonra burayı da telleyeceğiz, etrafını yapacağız. Allah izin verirse.
Kaç metre bu kuyu?
Kuyu 6 metreyi yani duvarıyla birlikte 6-7 metreyi buluyormuş herhalde. Yaklaşık 3 metreye yakın su olması lazım da dibi dolmuş biraz herhalde artık selle melle. Ya bu motorun iskeleti bayağı sağlam gibi Emre ha.
Onun bence sağlamdır. Onun motorunu tamir ettirince şey olur gibime geliyor.
Emre tarih buraya bayağı bir. Dedem 45 sene buradaymış ama öncesi de var buranın. 45 seneden daha öncesi de var. Belki bu 40-50 senede başka yaşamış birisi var. Ondan almış.
Ya tabii biz eski zamanları görmediğimiz için yaşantıların ne denli zor olduğunu da bilemiyoruz gerçekten. Şu doğa koşullarına bakılınca çok zormuş gerçekten burada yaşantı. Ama o zamanların keyfi de başkadır bence ya.
Allah
Biz şehir hayatında çok şey yapamıyoruz böyle doğayı yaşama.
İnsanı rahatsız eden bir şey olmazsa mutlu olmayı her zaman mutlu olamaz yani. Mutluluğun da bir sınırı olmaz. Mesela her istediğini yapabilir. Yine de bir yerde mutluluğun biter.
Aynen öyle.
Ama şartlar zor olursa, mesela bir laf vardır, yattığın yeri beğenirsin. Böyle çok yorulduğun zaman o uykudan keyif alırsın. Hayatta öyle yani. Zor işler yapanlar da keyif alıyor. Hiçbir şey yapmayanlar da keyif alıyor ama bir süreden sonra onun sonu yok, bitiyor. O şekilde.
Ya gerçekten hani sen burada gelip şu an dağ evinin tadilatıyla uğraşıyorsun. Hem senin için bir vakit geçirmek için güzel bir yer, hem de inşallah bitince de güzel bir oturma yeri olur.
Vallahi inşallah başladık buraya işte. Nasip. 2023'e biter dedik ama inşallah kalmayacak ya.
Arkadaşlar çarşamba gün kar yağışı var. O yüzden Seyit Ali dağ evini çarşamba gününe kadar bitirmeyi düşünüyor. İnşallah Allah kolaylık verir de bitirir artık. Size daha güzel videolarda burada hitap eder.
Biraz da sen mutlu ol bakalım. <laughs> Emre kardeş. <laughs>
Arkadaşlar biz de bugün Seyit Ali'ye biraz da olsa katkımız olsun istiyoruz dağ evinde.
Vallahi.
Kuyudan suyumuzu doldurduk. Şu an gidiyoruz. İnşallah gerçekten çok güzel bir dağ evi olacak. Biz de tabii katkımız olduğu için mutluyuz.
Vallahi ayağına sağlık. Ben diyorum gelenler muhabbet etse bile yeter ama sağ olsun her gelen bir şeyin ucundan tutuyor. İki kova su olsa da, iki tane taş olsa da her gelen çayımızı da içiyoruz, muhabbetimizi de yapıyoruz.
Ben bitti sandım. Bakma.
Dağ evi bittiğinde
Görsel iyiymiş.
Tabii ya.
buranın suva suyunu ben çektim diyeceğim. Kuyudan.
İki kova. Eklemeyi unutma.
Ha, iki kova deyip geçme, o yokuştan çıkarması var ya, onu yanına koyuver. O tarafa götürme. Tamam, sağ olasın. Teşekkür ettik.
Bugün bize çayımızı demleyiverdi.
Afiyet olsun abla. Ne demek afiyet olsun.
Karnımızı doyurdu.
Bir şey geldi. Sağ olun, siz de geldiniz.
Size köpeğimiz Paşa'yı da gösterelim.
Tabii bütün tavuklar yiyecek. Açık bırakmışsınız köpeği.
Bir Sivas Kangalı, daha 10 aylık. Gerçekten
Yapılacak olan da
bizler tabi köpekten korktuğumuz için çok yanaşamıyoruz.
bu ara.
<laughs> Ama heybeti
Yok çamurla. Bacaları boyalım. Bacalar yüksek.
mükemmel bir köpek. Tabi şu an yemek yiyor, o yüzden çok rahatsız da etmek istemiyorum.
Çamurla koyuyorlar, yetmezse gene ver. Tamam. Yok çamur be.
Paşa.
Ulan Emre iyi çalıştım ama ya, şaka maka. Yarım gün geliyoruz ama.
Aa, sen bu hızla gidersen çarşambadan önce bitirin bura.
Vallahi kar yağmadan önce bir bitirirsem 10 numara olacak ya.
Karda düşünsene kuzulenin başına oturacaksın şöyle bir.
Şu
Ulan şurayı da
pencere çok iyi ya. Kar yağarken içeride şey yanacak.
metreyi de getirmedik.
Gaz lambası. Ne bileyim ufak bir ateş.
Ya.
Dediğin gibi kuzine soba.
Ondan biraz da uğraştım yani. Bahara kalmadan dedim odayı yapayım da. Gelirsin buraya ufak tefek bir taş maş bir şey. İş yapar gibi. Daha var zaten iş ya. Suva yapılacak.
Ya soba kolay.
Şimdilik pencere kenarlarını bir ayarlayacağım. Yarın olmazsa Bozkurt'ta oyalanmayıp tekrar geleyim ya. Neyse çarşambaya zor gibi.
Ya üstünü kapattın mı? Diğer iç şeylerini sonunda yaparsın ya. Şimdi otururken de yaparsın. Evet arkadaşlar, bugün Seyit Ali kardeşimizin dağ evine misafir olduk. Gerçekten bizim için müthiş, mükemmel bir gündü. Kendisine teşekkür ediyorum. Hani bizim burada bir tabir vardır. Adamın dibi deriz. Gerçekten de Seyit Ali kardeşim öyle birisi. Hani burayı gezip görmenizi tavsiye ederim. Gerçekten de misafirperverliği had safhada. Onun için tekrardan Seyit Ali'ye teşekkür ediyorum.
Eyvallah kardeşim, ayağına sağlık. Ben de teşekkür ederim. Elimizden geldiğince ağırlamaya çalıştık. Gerçi sen bir sürü bir şeyler almış gelmişsin ya. Bize de bir şey bırakmamışsın. Hani tam da misafir edemedik gibi hissettim böyle.
Yok yok, her şey çok güzeldi.
Bir sürü şey almış gelmişsin.
Ya bizim için bugün yaptığın şu hayatımızda ilk kez gördük.
Arkadaş.
Taşın üzerinde sucuklu yumurta gerçekten yediğim en güzel şeylerden biri.
Ha onu unutmuşum ben. O.
Buradaki arkadaşlara da hani izleyen arkadaşlara da hakkını helal etsin.
<laughs>
Biz afiyetle yedik. Yemek isteyen arkadaşlar da Seyit Ali'nin dağ evine buyursun gelsin, her zaman misafir eder.
Tabii her zaman şöyle diyelim. Virüs azalınca diyelim de çünkü malum çok kötü bir zamandan geçiyoruz. Yine hızlanıyor, yavaşlıyor, duraklıyor, bir şeyler oluyor. Virüs azalınca inşallah herkesi bekleriz.
Ben ayrıca onur duydum çünkü eşiyle birlikte gelmiş kardeşim. Ya gerçekten çok hoşuma gitti. Yani burada bizim sıcak bir aile ortamımız var. Onlar da bize güvendikleri için eşiyle beraber gelmişler. Yani siz de aynı şekilde gelebilirsiniz. Sıkıntı yok, bekleriz inşallah. Veda edelim artık, ne yapalım?
Arkadaşlar, bir sonraki yeni rotalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Allah'a emanet.